Abi bana şu eğitimi ver artık. Hangi eğitimi aldıysan. Karabaş. Bu eğitimi alman için testi tamamladan, tamamlaman lazım. Önce dayanıklılığını ölçelim. Gel bakayım. Bu kadar mı? Önce sen vur. Abi ben dün kimi yendim bilmiyorsun herhalde. Ben çok sinirliyim. Karabaş, bunlar bir şey değil. Hayır. Bence sen bilmiyorsun abi beni. Karabaş, hala vurduğuna emin misin? Daha önce sadece bu, bu kadar güçlü vuran bana eğitimi vurandı. Bu kadar derken bundan fazla vuruyordu işte. Eğitimi veren kişi. Şu an onu götürmek isterdim sana ama kendim vereceğim. Onun çok önemli bir işi var. Hadi onu getirmedin veyahut da götürmüyorsun da abi. Bu yavru ne? O yavru mu? O benim sokaktan bulduğum yavru. Çok zor durumdaydı. Eee Karabaş yeter ama. Bir dakikadır döv dövmeye çalışıyorsun ama hiçbir şey yapamıyorsun. Gücün buysa tamam. Evet, gelebiliyor musun? Aa! Tamam Karabaş, eğitimi almaya hak kazandın. Yıkılmıyorsun ki nasıl alacağım eğitimi? Dayanıklılığını gösterdin. İyi, nerede başlıyoruz eğitime? Eğitim biraz zor. Hayır, zor değildir abi. Emin misin? Senin küçükken düştüğün dağ. O dağ mı? Ben o dağa hiç tırmanamadım abi. Eğitim bununla ibaretse ben eğitimi bırakıyorum. İşte tam onunla ibaret. Neyse yapacağım. Güçlenmem gerekiyorsa yapmam lazım. Oğlum daha ben bu dağa hiç tırmanamadım ki. Ne yapacağım? Neyse. Gücünü göster Karabaş.
Aa, burada dur durmam lazım. Çıkamayacağım daha fazla. Ah! Ah! Uy, çok şey aşağıya, hayır hayır düşeceğim. Ah! Aşağısı çok şey. Aşağısı çok yükseğe çıktım. Şuraya tırmanmam gerekiyor galiba. Önce şuraya tırmanayım. Aa! Ah! Ah, dur, dur, dur. Düşüyordum. Tutmasam düşüyordum. Şuraya düşeceğim. İşte bu. Benim gücüm hafife alınacak bir güç değil. Değil. Ben çok güçlüyüm çünkü. Eğitim ilk dakikası çok zordu. Aa, uf. Şöyle tutunmasam gidiyordum. Buradan inerken asla durmamam lazım. Durursam işte o zaman düşerim. Bizim evi geçiyordum az kalsın. Bizim ev ne tarafta? Aa, bu taraf. Yok, tam şu tarafta olması lazım. Aa! Tamam Karabaş. Sıradaki sana getireceğim köpekle dövüşmen. Abi ben köpekle dövüşürüm ki. Eğitim iki şeyden. Ama bu köpek biraz zorlar. Abi gerçekten bu köpek mi beni zorlayacak? Gelsin. Böyle durduğuna bakma. O çok güçlü bir köpek. Abi sen inanıyor musun hala? Oha! Lan ben Karabaşım lan. Oha! Nasıl yenemiyorum? Kardeş sen beni yenemezsin. Ne yenemem lan? Artist artist konuşuyorsun. Yenemezsin de ondan. İstersen bir kez vurayım. Oo, güçlü çıktın. Ama iki vuruşta düşeceksin. Abine de ben verdim bu eğitimi. Benim sayemde aldı.
Biraz daha dayak yeseydi eğitimi değil ölümü alacaktı. Sen de bunu istiyorsun. Eğitimi değil ölümü almak istiyorsan hemen şimdi hazırım. Aa, güçlüsün. Ama benim kadar değil. Benim kadar değil. Nasıl kalktın lan sen birader? Artist artist konuşmayacaksın. Demek artist artist ha? Lan oğlum sen canına mı susadın? Oo, kardeşin senden iyi çıktı. Ama az sonra söndüreceğim ışığını. Sen kimsin söndürüyorsun beni? Aa! Lafımı yarım kesmek ha? Sen şimdi bittin. Bu ses ne lan? Bu ses de senden geliyor olamaz. Benden geliyor. Nasıl lan? Nasıl? Benden geliyor dedi. Evet. Jo Jojo, senin kaçma vaktin. Çünkü Karabaş böyle olduğunda kimse dayanamaz. Abimi duydun. Ne dayanamaması lan? Ben çok güçlüyüm. Ben tamam mı? Tamam. Bana da bunu söylersin. Aa! Tamam, tamam eğitimi geçsin. O kadar kolay değil Jojo. Kolay değil. Aa! Aa, yardım etsene lan. Jojo, onu bu halde beni bile zorlar. Ama alma şansım var yani. Ama eğitimin yarısı bitti sayılır. Şu an tamı bitecek. Tamı mı? Bu kadar mıydı eğitim? Oh, sesi düzeldi. Hani bu güçlüydü lan? Jojo, o seni al alabilir hala. Evet, alabilirim. Aa, ağzımı açacak halim yok. Bu kardeşinden iş çıkar. Ama benden daha çok çıkar. Şimdi sana ne yapacağımı izle.
Üstüne vuruyorum bir de. Nasıl hala yıkılmaz? Ee, sana çok zaman gösterdim. Aa! Tamam. Ah! Lan az daha zorlasan ölecekti. Eğitim tamam mı abi? Tamam kardeşim. Şimdi son test. Son bir test lazım. Sadece bir test. Tamam. O da benimle dövüş. Gel lan. Gerçi her türlü alamayacağım. Gerçi her türlü alamayacağım ama doğru düşünce. Oo! Bu güç ne lan? Bu güç ne? Bu güç benim gücüm dostum. Ben Sivas'ın öz evladıyım lan. Sivas'ın Sivas. Abi çok güçlüsün abi ya. O ne lan? Harbi çok güçlüsün abi. Evet. Keşke benim babam da burada olsaydı. Ama babamın bir işi olduğu için sokaklarda kaldı. Babanla da tanışırız. Evet abi ama babam senden güçlü. Ne diyorsun lan? Evet abi. Neyse, videonun sonu. Evet arkadaşlar, Karabaş'ın hayatında bir videoyu daha geride bıraktık. Abone olmayı unutmayın. Abonelerimiz ücretsiz. Görüşürüz.